Asker yakalanmış gibi davranarak elini havaya ustaca kaldırdı. Bunu gören bir düşman askeri zaferin kendisine ait olduğuna inanarak yüzünde büyük bir sırıtışla ona doğru yaklaştı. Tam o anda asker onu vurdu. Hepsi planının bir parçasıydı. Düşman tamamen tuzağına düşmüştü. O anda başka bir düşman askeri yaklaştığını fark etti. Hızla arkasını dönerek onların grubuna aitmiş gibi görünmesini sağladı. Onun bir müttefik olduğunu düşünen düşman askeri elini salladı ve doğrudan ona doğru yürüdü. Bir anda asker onu da vurdu. Sonra başka bir hile buldu. Bacaklarından birini bir kadının bacağı gibi gizledi. Başka bir düşman askeri bunu görünce merakla yaklaştı ve işte o anda asker tekrar saldırdı ve oyununu bitirdi. Hatta büyük, iri düşman asker de tuzağa düştü ve o da etkisiz hale getirildi. Her iki düşmanı da etkisiz hale getirdikten sonra asker dışarı çıktı. Bir ağacın arkasına saklandı, yayını gerdi ve bir ok fırlattı. Ok başka bir düşmanın sırtına saplandı. Zavallı asker o kadar acı içindeydi ki acı içinde etrafa dans etmeye başladı. Başka bir asker acısını hafifletmek için ona biraz şarap vermeye çalıştığında yaralı adam yere yığıldı ve bu diğerlerini hemen alarma geçirdi. Kurnaz asker bir ok daha fırlattı. Düşmanlardan biri okunu parmaklarıyla durdurduğunu sandı. Ama arkasını döndüğünde gerçek durumu görünce yüzü korkuyla soldu ve kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırarak kaçtı. Tam o sırada asker çalılıkların içinde birinin saklandığını fark etti. Bunun kendi askerlerinden biri olduğunu düşündü ve yaklaştı. Ama aslında düşmanın kılığına girmiş biriydi. Asker tereddüt etmedi. Onu da vurdu ve işi tamamen bitirdi.